Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çocuklarımızın birbirine çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hocam. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.